Herkese merhaba, ben Şenol. Totally Accurate Battle Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Custom content'i inceliyorum. Bu arada yorumları okudum. Birkaç tane karakter ekstra bir şeyler gelmiş galiba. Onlara bakar mıyız tartışılır da. Hediyelinin arkasında pompon benim de aklıma geldi de çok uzatmayayım dedim videoyu. Öyle çok geyik yapasım geldi. Bakarız belki bu bölüm. Ama asıl göstermek istediğim bu bölümün ana amacı diyelim. Normalde karakter yapma gelmişti zaten, onu duymuştuk da. Bunu kimse söylememişti bana. Haritada yapabiliyorsun. Harita derken karşılaşmayı yapabiliyorsun düşün. İlk başta ondan bir bakalım. Ona bir göz gezdirelim. Yapacağımdan değil de hani neler neler olabilir. Çünkü bu tarz şeyleri gösterdikten sonra yorumlarda çok acayip fikirler gelebiliyor. Benim aklıma pek bir şey gelmedi. Yalan yok. Ama buradan istediğin gibi oluşturabiliyorsun abi. İstersen kırmızı mavinin yerini değiştiriyorsun. Onu geç. Edit line diyorsun. İstediğin gibi çevirip istediğin yere koyabiliyorsun. Şu kadar yere yapacaksın. Düşünsene şuradan. <laughs> Maviler sıçtı. Back. Pardon. Line settings. Edit line. Swap team. Yuvarlak yapabiliyorsun. İstediğin kadar büyütüp küçültüyorsun falan. Şu kadar alana sınırsız para koyacaksın. Çevresinde para, şey dolduracaksın falan. İlginç şeyler olabilir. Onun dışında win condition koyabiliyorsun. İstersen dakika koyuyorsun. İstersen işte herhangi bir unit'i seçiyorsun. Onu öldür şeklinde. Ayrıntıyı hızlıca gösteriyorum. Ona göre belki bir şeyler gelirse. Ayrıyeten Steam atölyesinden de indiriliyor galiba. Bakmadım. Ona bakabilirim. Save battle diyorsun buradan. Savaşı şettiriyorsun. Mesela sallıyor. Bu arada bunu sorun oldu da bunlara baktık abi. Benim bakmadığım bir unit bildiğim kadarıyla kalmadı. Her şeye baktım. Bakmadığım unit kalmamış olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Ne bağırıyorsun lan? Hop. Karşıya sınırsız para vereceksin. Al bunu ye. Öyle bir şey yok büyük ihtimalle ya. Nereye ineceksin ki? Hoş sınırsızsa deli gibi şey doldursun. Yok, sınırsız olmaz. Ha, şeyleri yapabiliyor muyum? Oha, anasının ökesi yalnız. Ama tabii tanesi 9 9 9 9 kaç lan bu? 9 milyon 999 999 olduğuna göre tabii öyle bir matematiksel değişik bir şey olur. Burayı geçiyoruz. Asıl olayımız. Onun dışında burada campaign yönetme muhabbeti var. Buna bakmadım bile de uğraşı gerektiriyor. Faction'ları ayarlayabiliyorsun. Yani kendi adına bir faction yaratabiliyorsun. İlk başta herhalde karakterleri yaratıp ki search unit buradan aratıp ondan sonra yardırıyorsun diye tahmin ediyorum. Karakter yaratma ekranı abi çok fazla detayı var ya. Baya baya bir şey var yani. İlk başta base detay. Kendine benzet falan. Abi o kadar yani var detay da öyle aman aman da şeklini değiştiremiyorsun. Tipi değiştiriyorsun. Onun dışında eline aldığı silah ki sesinden bu. Sadece ses yani.
Tamam. <laughs> Bunu koyalım. Sesinin tonunu değiştiriyorsun. Neyse, ortalarda kalsın. Melee unit mi, ranged unit mi? Onu seçiyorsun. Target type, enemy, closest friend. Bu buff'ı ile alakalı herhalde. Most expensive friend. En değerli yanındaki. Yani pompon kız yapıp yakınındaki en değerlinin peşine gitmesini sağlayabilirsin. Least health friend. En az health'i olan arkadaş. Ki heal falan atıyorsa herhalde. Onun dışında düşman düşman zaten. Radar muhabbetini tam anladığımı söyleyemeyeceğim. Rider, radar, Allah canını alma. Sürücü. Tamam, neyse, boş ver. Weapon. Sağ el sol el şeklinde istediğini ayarlayabiliyorsun. İstediğin şeyi koyabiliyorsun. Şimdi silahlar bildiğimiz kadarıyla damage farkı olabilir ama belki de karakterle alakalıdır diyeceğim de şuradan anladığım kadarıyla karakter yapımından tahmin ediyorum. Aa, istediğini koyabiliyorsun değil mi? Nereden aldım lan ben onu? Misk. Bir dakika. Yok, değişmiyor. Heh. Emin değilim, ne bok yiyeceksin. Special Ability. Tornado Swap. Tornado Tempest. Bu kılıçla dönme. Bu fırlatma. Hurricane Slash arasındaki fark ne olur bilmiyorum. Şimdi bir yardıralım bakalım. Hoş, değerini de biz biçeceğiz tahmin ediyorum. Büyük ihtimalle. Cannon Barrage. Kendini pomponlayabileceğim mi? Öyle bir şey yok herhalde ya. Dur bir dakika. İlk başta detaylı bir bakalım. Şimdi movement bu hız. Hareket. Hız dediğim. Mammoth charge atabilirsin diyor. Halfling zıplaması. Super jump var. Monkey King jump var. Super jump herhalde çok fazla zıplıyor bu manyak gibileri. Bu Monkey King yakına mı zıplıyor? Hover süzülme var. Fena olmayabilir aslında. Foolish jump az zıplıyorsun herhalde. Defans olanları hey. Etrafına saman koyuyor. Projectile block. Hatırlarsınız ok mok yemiyordu ya ninjalar. Teacher Parry. Melee'de bayağı bir parryleme durumu var. Cactus Explosion. Damage yediği zaman dikenler fırlıyordu. Çok saçma sapan bir şey ama belli de olmaz. Dark Peasant's Hand. Oğlum tamam da yani 5 tane ability koyabiliyorsun bir de hocam. Daha yani 2 tane daha koyacaksın. Lightning Block. Bu da Thor'da vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ok mok atıyorduk. Fıçık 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 oklar biçiyordu ya bunu. <laughs> Aa.
Bir kanatta olmaz buna. Yok, hayır hayır hayır. Misklerde kanat var. Spin to win. Stop fear. Bad oğlum. Ya yaparsın da çok abuk sabuk şeyler çıkar ya. Aşırı abuk sabuk. Neyse, bir tane abuk sabuğumuzu yapalım. Ondan sonra zaten o paket abiye de geleceğim. Aklımda o var zaten. Niyeyse hala. Büyük ihtimalle hala hazırda bu işi kurcalayan elemanlar Steam'e falan atmıştır. Eğer varsa, bilmiyorum dediğim gibi. Daha incelemedim onu. Steam atölyesi falan var da yani ne durumdadır emin değilim. Night Charge, Minotaur Charge, Headbutt, kafa atmasın, Sword Casing. Bir yerden de bunu mu fırla? Çok saçma ya. Allah koru ya. Dodge'u var. Dead Event. Öldüğünde patlama var. Ha, bir Explosive Dead var. Ölünün patlaması, bir de Reaper'ın patlaması var. Gidip içine doğru çekiyor. Explosive değil de implosive mi diyorlardı. İçe doğru patlama galiba. Dodge yaparsa bu kılıçlarla boku çıkar bu işin ya. Bu kılıç neyin kılıcıydı bu arada? Şövalye kral. Kraldı galiba. Emin değilim. Graveyard, Graveyard, Gravestone. Graveyard ne ya? Gravestone. Gravestone. Ne ki lan o? Vlad Impale. Unsorted. Test unit. Ne oldu lan? Öldü mü? Yo, hala atıyorlar. Oğlum neyini atıyorsunuz? Kulota bakalım. <laughs> Kıyafet olarak koyabileceklerimiz. Oha. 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 O şerif paket oldu hemen. O da ayrı konu da yani. Oha yine de. Altında takım elbise. Kafaya da süper, mükemmel, muhteşem bir şey oldu. Start. Ha ha ha. <laughs> Ha. Bir dakika lan. Neredesin? Tahmin ediyorum büyüksün. Unit weight, ağırlığı, movement speed, attack speed, damage. Ne oluyor? Bu kadar mı oluyor? Test unit. Nerede oğlum bu?
Ya büyüksün de ne kadar büyüksün abi? Oğlum. Bu işte bir hata oldu. Bir dakika. Unit weight, unit size 10 olsun. Oha, 10 bile dev gibi lan. 5. Oğlum niye uçuyor bu çocuk? Ha, kanatlardan oluyor. Kanatlardan oluyor. Dur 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 bir dakika. Şunu remove. Kendine gel lan. Tamam tamam, o yok sende, o yok sende, eyvallah. Bu arada o zaman şunu da iptal edelim abi. Bu mal uçamaz. Hatta size bir şey diyeyim mi? Daha düzgün bir şey koyalım. Karaktere göre bir şey koyalım. Çok saçma sapan bir şey oldu çünkü. Defense, movement, misc, attack. Charge, knockback, sword casting mesela sadece kılıçla alakalı bir şey. Bomb spin olabilir. Statlarda hit point'ini ne yaptık? Ölümsüz mü bu herif? <laughs> Ne oldu şimdi bu? Test unit. Ağırlığını arttıralım mı ya? Abi herif... Şaka mısın? Elindeki kılıç ufak mı kaldı? Çok, çok saçma oldu bu. Oğlum yerinde duramıyor musun sen ya? Aa, ben kullanamıyorum. Tamam geç abi geç. Bir saniye. Bir saniye. Resetleyebiliyor muyuz? Nasıl reset? Exit. Discard abi, discard. Tamam, resetle onu. Bekle bir dakika. Şimdi karakterin tipi mipi vesairesi ranged olabilir. Weapon'larda da şimdi Sensei'nin Shanky Throw bu şu hangisi daydı? Şu galiba. Şöyle yapsam ability'lerde şu ranged'ları da yemese defansta yıldırımı da olsun. Yakılan daha neler. Şekli kayar. Peri nasıl yapacak ya? Yapamaz ki. Stat. Size. Weight. Kaça kadar arttırıyoruz bunu? Galiba 100 oluyor. Daha da gidiyor. Yerinden hareket edemeyecek demek bu. <laughs> Movement speed. Bir dakika. Allah tipi kes şimdi. Tamam dur, abartma. Attack speed. Bunu abart canım. 100x. Damage 100x. Hit point.
10.000 ne bileyim. Emin değilim. Cloth. Sadece kafaya bir tane. Büyük bir şey, büyük bir şey. Ancient Dynasty. En büyük ne var? Bu olabilir aslında, koca kafalı bir şey. Aha. Yok bir dakika. Bu. Bu. <laughs> Kafaya. Şöyle biraz yaklaştırayım diyeceğim de. Bir saniye. Aşağı aşağı inemiyor muyuz? Ha, aşağı inebiliyorum. Buyurun abi, elemanımız bu. <laughs> Şöyle. Buradan. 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 Şuradan. Allah. Cuara. <laughs> Tamamız. Ha? Ha? Mükemmel, süper, muhteşem. Test unit. O. Hadi sıkıyorsa bunu öldürün lan. Onlar neydi bu arada? Ha, kasa atan tipler. Sakin ol, sakin ol kardeşim, sakin ol. Dur. Durduramıyorum ki. İlginç tip oldu. <laughs> Abi işte sınırsız güç olunca böyle saçmalıyor insan. Çok, çok saçma saçma sapanın farkındayım. Çıkabilir miyim? Hocam çıkabilir miyim? Benim asıl denemek istediklerimden bir tanesi. <laughs> Campaign Sandbox. Ya bu Legacy güzeldi ya. Düşman tarafında ben ayarlayabilirim tabii ki. Şimdi. Nerede o? Zıbıdı. Hediye paketi. Anında bu. Şöyle yapıyoruz. Pomponlardan pırıp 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 pırıp. Çok saçma oldu, farkındayım. Onun dışında şövalyeler güzel gider. Çok kasacak sanki ya. Oğlum daha koyarken kas, tamamdır. FPS 30'larda. Ben bunu hareket ettirirsem ne olur? Hop. Geliyorum bir dakika, beni bekle. Bam. Çuppa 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 çuppa. Oha, dev çıktı zaten, sıçtılar oğlum. Yalnız çok fazla oldular ya. Bir saniye dur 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 dur, çok oldu çok oldu çok oldu. Bu kadar abartmaya ne gerek var?
Şöyle iki sıra. Ya maksat çünkü neler çıkabiliyor onları da görmek ki. Bir de olayın geyiği. Yalnız sen kontrol etsen tepede mepede. Pompona bile gerek yok ha. Böyle saçma sapan bir tepede tabii. Bir saniye. Geliyorum. Bekle beni. Ne yaptın elf? Hoppa. Kaç tane yeter? Ne oluyor lan sana? Fırlatıyor muyum ben hediye? Oğlum paket her türlü belli bir süre mi geliyor? Ne yaptınız lan beni? Bozdunuz oğlum beni. Paketim nerede benim? Ölmesi mi gerekiyor lan ilkinin? Bir dakika ya. Tamam ben karışmıyorum, sen oyna. Çok pompon oldu zaten, çok saçma. Abi bir tane attım. Hayallerim yıkıldı. 15 saniye falan da saymadı. 1 saniye 2 saniye saydı saydı, attım attım durdum, olmadı. Niye öyle oldu? Bu arada yeni eklenen şeylere de belki bakarız ya. O da olabilir. Ya burada biraz hayal kırıklığı var çünkü. Ki duruma göre zaten sizin yorumlarınıza göre muhtemelen Steam'den şeylerden de bakarım. Fikirlerden yola çıkabilirim. Bitti o herif, tamam işte bu kadar. Ne yapacaktı? Şimdi şövalyeler pomponları dövecek. Yok ya. Ya bu da nedir, sen de bokunu çıkartma ya. İnsafsız. Teknik olarak bu bile bokunu çıkartmak ya. Bir saniye bakmam lazım. Çok merak ettim. Şimdi bunu aldım. Bir tane attım. Çıktı. Başka da paket gelmedi elime. Gidiyor. Paket kayboldu. Hala elime paket gelmedi. 15 saniye bekleyeceğim. Yalnız bu abi sağlam. Hoş. İçinden geçerler büyük ihtimalle <laughs> doğal olarak da. Yumruk atıyor. Vay anasını be. Dur o zaman. Artemis muhabbeti dönüyordu. Niye değişti ki bunun ya? Pomponlayın kızlar. Bu nasıl da hatırlamıyorum ki ben bunu ya. Kaç tane ok var orada? Bayağı bir şey var. Niye bu kadar uzak yaptım ki? Paket atacaktım. Amaç oydu yani. Yardır bakayım.
Bu acaba sağlam işlemci mi istiyor? Aha. Fazla eleman için. He, belli bir özelliği var artık galiba. Yeşil şeyler atıyor muydu? Öyle bir şey hatırlamıyorum. Hoş, tipi de sanki değişmiş ya. Arkadakilerin verdiği... Bu da nedir anasını satayım ya artık ya. Şey bile o kadar atmıyor galiba ya. Neredeydi o? Hatırladım lan. <laughs> Çok ilginç yalnız, hiç beklemiyordum. Güzel performans. Salladım tut diyebiliriz. Savur bakayım. Bu tarz unitler... Ha yaparsın doğru. Eklentilerde, spellerde falan var. Sakin ol. Sakin ol. Heyecan yapma. Silahlarda belki eline alıyorsundur bunu. Bunlar pompalayana kadar bunları pompalayacaklar. Pompalayın kızlar. Heh, pompalamaya başladılar. Kontrol edebilirse biçecek. Kontrol edemezse biçemeyecek. Kontrol ediyor. Çok saçma. Aa, çok saçma. Artemis Buz Devi, bir de 5 kişi de beğenmiş onu. Artemis Buz Devri, bir de Shogun. Buz Devi de buradaydı değil mi? Neredeydi o? Skeleton Giant. Samurai Giant. Geçtim değil mi? Tree Giant. Little Giant. Aa, Ice Giant. Bunda ne değişti ki? Size ihtiyacım yok. Ya o kadar da uzağa koyma, dur ya. Yardır bakayım kardeşim. Bunun nesi değişti? Böyle kalkanlar mı yoktu acaba? O ne lan, ben bunu seçmedim oğlum. Bunu ne seçeceğim ben ya? Space? Ha, oha! Çok mantıklı. Tamam hocam, ben seni kendi haline bırakayım. Biçer bunları bana. Bir de dondurma gelmiş. Fiyatı falan arttı mı acaba? Onu hiç hatırlamıyorum tabii. Bam. Buna buz gelmiş. Öbürüne herhalde yeşillikle alakalı bir şey gelmiş. Tam olarak ne yapıyor bilmiyorum. Arkasına da pomponları koyunca boku çıktı tabii de. Yani. Oğlum o zaman pahalılara mı bir şeyler gelmiş yani? Bu mudur olay? Shogun'a ne geldi ki? Shogun. 4 yazıyor orada. Niye 4 yazıyor orada? 4'e mi bu? Dur bakalım ne yapacak. Hoş, karşı tarafta böyle biraz kalabalık sana göre sanki be.
Hocam seni araya alacak onlar. Hadi canım. Oha! O ne oğlum? Anime karakterine dönmüş pezevenk. Bu ne oğlum? Ay ya. <laughs> Tipe bak. Oo, özelliği kullanıyor. Geçiyor. Geçtiği yerde belli süre sonra ne varsa işte düşmanlar havaya uçuyor. Oğlum ne lan bu? Kurosaki Ichigo tipi kesin. Güç topluyor. İyiymiş, iyiymiş. Tamam, bunu da aradan çıkartmış olduk. Dediğim gibi bakarım Steam'de falan bir şeyler varsa atölyesinde oradan da orada bir şeylere bakabiliriz. Ama paket elimizde patladı. Yılbaşı kutlu olsun. Hoş daha yılbaşına var ama anladın siz onu. <laughs> Sağlık olsun, sağlık olsun. Bakmadığım karakter yok. Bakmadığım karakter olduğunu düşünüyorsan kaçırdığın tabs var diyebilirim. Neyse bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsindir. Beğendiysen beğen düğmesine basmayı unutma. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.